Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın sütlaç yapacağız. En kolayından, pratiğinden. Öncelikle bir su bardağı pirincimizi güzelce yıkayalım. Beyaz suyu gidinceye kadar güzelce yıkayalım. Ben düdüklü tencere kullanıyorum. Daha çabuk, pratik oluyor. Pirincimizi güzelce yıkadık. Tenceremize boşaltalım. Üzerine üç su bardağı su ekleyeceğiz. Yumuşacık güzel pişiyor düdüklüde. Ocağımıza koyalım tenceremize. Kaynamaya başladıktan başladığı zaman altını kısık ateşe alalım. on dakika kaynatalım. on dakika sonra altını kapatacağız. Buharı çıkıncaya kadar kenarda bekleteceğiz. Bu arada sütümüzü koyacağız tenceremize. bir buçuk litre sütümüzü tencereye alıyoruz. Düdüklümüz dinlenirken orada sütümüz kaynayacak. Gördüğünüz gibi pirinçlerimiz çok güzel yumuşadı. Dirilik kalmadı. Pirincimiz güzel pişerse sütlacımız o kadar güzel olur. Pirinçlerimiz yumuşacık olur sütün içinde. Sütümüz kaynamaya başladı. Kaynayan sütümüzü tenceredeki pirinçlerimizin üzerine boşaltalım. bir buçuk litre sütümüz var. Su bardağı ölçümüz de iki yüz milim. Güzelce karıştıralım. Pirinçlerimiz birbirine yapıştıysa topaklanma olmasın. İyice karıştıralım. on ila on beş dakika kadar kaynatacağız böyle pirinçle beraber. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Evet, biraz kıvamlaşmaya başladı. Üzerine iki buçuk su bardağı toz şekerimizi de ekleyelim. Bizimkiler biraz şekerli sevdiği için ben şekerini fazla koydum. Siz iki su bardağı da ekleyebilirsiniz. Şekerimiz eridi. on dakika kadar daha kaynatacağız böyle şekeriyle. Biraz daha özleşsin. Bir kasemize bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya ekleyeceğiz. Çok az suyla nişastamızı açacağız. Çok az. Nişastamız eriyecek kadar. Ben mısır nişastası kullandım. Evinizde hangi nişasta varsa, buğday, mısır fark etmez. Sadece kıvamını bağlamak için.
Evet, artık ekleyebiliriz. Çok koyu bir kıvam olmaması lazım fırına koyacağımız için. Fırında istemezseniz nişastasını bir buçuk yemek kaşığına çıkarabilirsiniz. Ben fırına koyacağım için bir yemek kaşığı ekledim. Görüyorsunuz kıvamını. Ne çok koyu ne çok sıvı. Evet, artık sütlaçımız hazır. Gördüğünüz gibi kıvamını toprak kaselerimize dolduracağız. Artık kaselere boşaltabiliriz. Eşit bir şekilde pirinciyle, sütüyle beraber güzelce orantılı bir şekilde kaselerimize dolduralım. Kaselerimizin etrafını güzelce peçeteyle temizleyelim. Fırın içinde yandığı zaman kötü görünmesin. Toplamda on kase sütlacımız çıktı. Üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Üzerinin güzel kızarması için. Tepsimize de su koyacağız. Yarıya kadar. Bunu güzelce iki yüz derece fırınımızda üst ayarını açarak güzelce kızarana dek pişireceğiz. Suyunu da ekledik. Kalan bir tanesini de kasenin içine koydum. Onu da öyle pişireceğim. Gördüğünüz gibi sütlaçlarımız çok güzel kızardılar. Hazır. Soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra servis yapacağız. Evet, sütlacımız hazır. İnce, iri şekilde kıydığımız fındığımızı tavada iki beş dakika kadar kavuralım. Şöyle kıtır kıtır olsun. Bir, bir tatlı kaşığı kasemize koyalım. Üzerine de isteğe göre tarçın ekleyebilirsiniz. Kendi damak tadınıza kalmış artık. Gördüğünüz gibi kıvamını çok güzel oldu. Evet, çok güzel. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.